Bugün yanımda Asil var. Asil'le birlikte bugün Brawl Stars çekiyoruz.
Hayır.
Asil var. Değil mi Asil?
Hayır.
Arkadaşlar Asil yokmuş. Arkadaşlar yalandan Asil yok gibi davranıyor. Neyse oyuna başlıyoruz. Ben direkt topu aldım derken top kim demiş? Top kimde ya? Öldürün şunu. Oğlum topu bana ver. Ben de şunun işini kastediyorum.
Anne. Anne.
Arkadaşlar ve ölüyoruz. Asil öldük bak öldük. Niye öldük?
Bu acı.
Asil tak yok.
Acı bu. Acı tak.
Asil koşuyoruz. Koş koş koş. Ya öldük ya. Asil bak öldük.
Öldük.
Hazır mısın? Asil öldüreceğiz.
Abi.
Arkadaşlar.
Tamam.
At.
Tamam. Tamam.
Şuna atın. Arkadaşlar top şurada. Topu hızlı bir şekilde almam lazım benim. Bırak şunu. Bırak bırak. Arkadaşlar bırakmıyor. Niye acaba? Neyse. Top orada. Al top bende. Arkadaşlar maalesef aldılar. Neyse topu hemen alalım. Topu gol atacağım. Hazır mısınız? Ve gol! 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 Lol! Tabii ben gol atsam kim atacak acaba? Top kimde? Abi herkes neden oraya saldırıyor? Top burada, farkında mısınız? Neyse ben şimdi topu atarım. Gol olur. Ağlamasın kimse. Gol! Ve gol! Asıl gol attık. Neden o yıldız oyuncu oldu? Benim oğlum gerekmiyor. İki kere gol attım. Bir kere gol attı. Ha, iki kere gol at. İlk gol atan yıldız oyuncu. Neyse en baştan arkadaşlar. En baştan savaş topu kazanmak için iki gol at. Şimdi oyunu başlıyoruz. Başlıyoruz. <laughs> Neyse. Gıcıklar gibi davranıyorum. Ne gereği var ne de ne gereği var.
Artık sozulun gidin ya. Şuna vurun. Hemen. Korkmayın ya. Ya korkaklar oynamasın bu oyunu. Çarşıya çıkın. Çarşı değil, çarşı değil. Gidin ortamdan. Ver topu. Ver topu verin. Verin bana topu, bana topu verin. Top bende. Arkadaşlar. Koşup gol atmam lazım. Ya atsana. Atsana, atsana olsun. Ya öf ya. Şuradan koş Asel, koş. Koş! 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 Neden o buralarda bizim yerimizde dolaşıyor? Top orada. Ya nasıl öldürüyorsunuz ya? Hadi hadi. Kazanın ne olur, başka bir şey istemiyorum. Topu aldım. Top bende. Ve attım. Gol. Gol, gol, gol. Şşt. Arkadaşlar birazcık kaçayım. Şöyle. Gidin karşımdan. Gidin karşımdan. İki kişi birden geliyorlar bir de. Kimse gol atamaz bizim yerimize. Tamam mı? Ya öf ya. Maalesef kazanamadık. Neden yenilgi yazılıyor? Yenildi yazacak bunu. Ne oldu Esir? Neyse arkadaşlar, yeni tur başlıyor. Kazanmak ilk golü at artık biliyorum ya.
Burası. Burası burası.
Tamam Asil, tamam tamam.
Burası burası.
Geçer geçer geçer. Öpeyim öpeyim öpeyim. Geçti mi? Acılı çiğ köfte mi? Böyle isim mi olur? <laughs> Arkadaşlar Türkiye'de nasıl isimler var görüyoruz. Yani Allah sabretsin diyebiliriz. Ve gol! Arkadaşlar artık bütün golleri. Acılı çiğ köfte olmuş. Tamam aşkım tamam.
Anne
Bak. Arkadaşlar var bak arkadaşlar diyor. Arkadaşlar merhaba deyin Asile. Bak arkadaşlar sana merhaba dedi. Duydun mu?
Doğru.
Duymuş arkadaşlar. Teşekkürler merhaba dediğiniz için.
Bitti.
Bir şey değil. Aslında onlar bir şey değil diyeceksen değil. Bakın aynı takımda dün benden birisi var diğer takımda tekrar. Gol atmaya gidiyorum. Gol! Gol attık gol!
Gol. Gol gol.
Gol! Arkadaşlar 2 dakikada mı? Neydi? Bir şeyde maç bitti. Yıldız oyuncu olduk. Tabii ki ben olsam yani. Bak. Neyse. Yeni tur. Yeni tur. Tekrar oyna. Uculu çiğ köfte. <laughs> Çok komik değil mi adı ya? Arkadaşlar Türkiye'de de yani ne güzel isimler var yani başka bir şey diyemiyorum. Acılı çiğ köfte diye yani isim koymuş. Çok mantıklı. Aslında acılı ama acılı. Güzel güzel bir çiğ köfte yeseydi. Gerçekten canım çok işim çıkıyor. Ya ver topu ya.
Ya.
Şimdi birinci olacağız gördüm. Ya arkadaşlar Galatasaray'a top yapmışlar. Söylenmedi hiç. Ölün lan.
Ama
Ya abi ya. Gol atacaklar şimdi. Acılı mı acılı güzel bir çiğ köfte. Şimdi biri gelsin onu. Gel canım gel. Gelin.
Anne yok, anne yok.
Hepiniz gelsin hepiniz.
Anne yok canım. Anne gitti annesi. Anne Değil mi?
Topu ver bana. Topu bana ver. Topu bana ver. Top bende. Ya! Top bendeydi. Nasıl oldunuz ya? Koşup topu almam lazım benim. Topu aldım. Arkadaşlar topu aldım. Şimdi gol atmaya gidiyorum. Gol! Ya atamadım ya. Şimdi şunu bir yakalayalım. Hadi gol at ne olur, gol at ne olur. Bir gol atsın. Şu anda beraberlik var. 2 1 0. Topu bana verin ne olur. Şuradan topu atalım. Topu aldım. Top bende. Atamadık. Attım. Maç bitti, kazandık. Çok zor attım ya. Çok zor açtım ha, attım ha. Ay, son turumuz arkadaşlar. Son tur. Son tur. Son tur. Yıldız. Arkadaşlar son tur demiyorum. Yıldız oyuncu olmadan bu video bitmez. Koşarak topu alıyorum. <laughs> Topu bana ver, bana para. Ver lan topu bana. Ya! Top kimdi? Ya öf ya! Yine kesin bir şey olamayacağız yıldız oyuncu. Diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.